Jovano, Jovanke, Jovano, Jovanke, Kraj Vardaro sediš, mori belo platno beliš, belo platno beliš dušo, srce moje Jovano. Kraj Vardaro sediš, mori belo platno beliš, belo platno beliš dušo, srce moje Jovano. Jovano, Jovanke, Jovano, Jovanke, Jaz tebe te čekam, mori doma da mi dojdeš, a ti ne dogagaš dušo, srce moje Jovano. Jaz tebe te čekam, mori doma da mi dojdeš, a ti ne dogagaš dušo, srce moje Jovano. Jovano, Jovanke, Jovano, Jovanke, Твојата мајка мори тебе не те пушта, кај мене да дојдеш, душо, срце моје Јовано. Твојата мајка мори тебе не те пушта, кај мене да дојдеш, душо, срце моје Јовано.
Sevgili izleyiciler, hepinize günaydın. Televizyon programına hoş geldiniz efendim. Seda Demir'in gitar eşliğinde Çiğdem Taştan bize güzel bir parça seslendirdi. İki müzisyen konuğumuza öncelikle bir hoş geldiniz diyeyim.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet, sizlerle güzel söyleşimizi sürdüreceğiz. Müzik parçalarını da keza dinleyeceğiz. İzleyicilerimizle paylaşacağız. Konu konuğumuz değerli bir profesörümüz de bizimle birlikte Profesör Doktor Ertuğrul Hasbi Aydemir. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Deri ve Zührevi Hastalıklar Ana Bilim Dalı öğretim üyesisiniz.
Öğretim.
Sizinle de bu yaz günlerinde yaz, güneş, deri hastalıkları nelere dikkat etmeliyiz ve biraz da tabii hekimlerin sanatçı yönleri üzerinde duracağız.
İnşallah.
Sıcak, sıcaklar nasıl hocam? Sizin sıcaklarla aranız nasıl, öyle başlayayım.
Vallahi herkes gibi terliyorum ben de yani. Daha özel bir şey yok.
<laughs> Evet, bu mevsimde özellikle güneş hem yararlı hem de zararlı olabilen bir şey değil mi?
Tabii şöyle başlayalım.
Oradan başlasak.
Yani güneş e, bir sürü e, hayat kaynağıdır, işte fotosentezi sağlar falan filan ama insanlar üzerinde çok doğrudan bir e, yararlı etkisi görülmemiş. Bu efsane halinde devam ediyor. En bilineni D vitamini sentezini sağlıyor. Bu da çok tartışma konusudur.
Bir de hastalıklara direnç falan deniyor hocam.
İşte güneş görün falan diye deniyor ama bu çok çok ciddi ispatlanmış bir şey yok ama endorfin salgılatıyor, şey yapıyor, moral veriyor. O güzel tarafı.
Evet. O yüzden herkes evet güneşin altında böyle kalmaktan keyif alıyor.
Güneş görünce tabii şey altında tabii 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 tabii. Zaten şeyde de sanatta da şarkılarda türkülerde de hep gündüz güneş iyilik e, sembolüdür. Gece e, kötülüklerin, hüznün sembolüdür.
Ama beri taraftan güneşin görünmeyen zararları da var.
Zararları da var. E, bir de e, şeyde bu D vitamini sentezinde hep e, uzun süre güneşte kalınması e, beklenir. Sadece bir yarım saat belli bölgeler, kol bacak açık, öğlen saatleri gibi olabilir. Daha iyi oluyor. Kalınması yeterli, D vitamini sentezini sağlıyor. Saatlerce kalmak gerekmiyor.
Dolayısıyla ölçülü bir şekilde kalınırsa sorun olmaz diyorsunuz.
Ölçülü bir şekilde, ölçülü bir şekilde. Ama onun dışında e, esas e, deri kanseri üzerinde çok ciddi etkisi var. Yani deri kanserinin yüzde doksanı Güneş etkisiyle, ultraviyole etkisiyle ortaya çıkıyor.
Güneşin ölçüsüz diyelim veya aşırı
Güneşin aşırı yoğun e, alınması. Burada iki e, yönü var olayın.
alınması sonucu oluyor.
Bir, toplam doz etkisi. Yani yaşam boyu aldığımız ultraviyole etkisi. Burada e, önemli olan ilk yaşlarda alınan, e, hayatımız boyu aldığımız e, güneş ışınlarının yüzde ellisini ilk yirmi yaşta alıyormuşuz. Bu böyle saptanmış.
Evet.
Ve ilk on yaş çok değerli. İlk on yaşta alınan ultraviyole, yani deri kanserlerinin tohumlarının, çekirdeklerinin atıldığı dönem olarak kabul ediliyor.
Dolayısıyla çocuklarımızla çok çok önemli.
İlk on yaşı korumak çok çok önemli. Çok çok önemli.
Bunların ayrıntılarına gireceğiz. Çok değerli bize bilgiler vereceksiniz eminim sevgili hocam.
Tabii.
Evet Çiğdem Hanım, siz bize ilginç bir yabancı parçayla giriş yaptınız.
Evet.
Bu parçanın dilini söyler misiniz?
Ee, bu şarkı Makedonca ee, ama bütün Balkanlarda bilinen bir halk ezgisi. Makedonca fakat bütün Balkanlar bu şarkıyı paylaşamıyor. Özellikle Bulgaristan ve e, Makedonya arasında bu şarkı bizim ya da bizim diye bir hani devamlı tartışma söz konusu ama Makedonca bir ezgi.
Evet, siz bugün programda bize kaç dilde şarkı söyleyeceksiniz?
Ee, bugün e, altı dilde, Türkçe de dahil altı dilde şarkı söyleyeceğim.
Dilde söyleyeceksiniz. O zaman tempolu bir şekilde programımızı ilerleteceğiz. Ama bu altı dilde şarkı söyleyen müzik kariyerine Çiğdem Taştan nasıl geldi? Kısaca bir...
Ee, üniversite yıllarımda e, korolara katıldım. Halk, Türk Halk Müziği korolarına katıldım. Yani başlangıcım Türk Halk Müziği ile oldu. Bağlamayla tanışmamla oldu. Fakat daha sonra e, Çanakkale bölgesinde okuduğum için orada çok fazla göçmen, Balkan yöresinden insanlar vardı.
Evet. Bunlardan etkilendiniz.
Ve evet, etkilendim. Daha çok Balkan müziğine karşı böyle ilgim artmaya başladı.
Evet.
Üniversite bittikten sonra
Ki üniversite Güzel Sanatlar galiba.
evet, güzel sanatlar fakat müzik değil.
<laughs> Olsun.
Moda tasarım mezunuyum ama şu an müzikle ilgileniyorum.
Olsun. Ne güzel.
Ee, üniversite bittikten sonra Çetin Akdeniz'in, bağlama virtüözü Çetin Akdeniz'in korosuna e, katıldım.
Evet.
İki sene boyunca orada e, solist ve korist olarak yer aldım. Ve orada farklı halk ezgilerine de yer veriyorlar Türk halk müziği dışında.
Evet.
E, bu esnada tabii tam benim istediğim gibi hem kendi e, ilgi duyduğum Balkan ezgilerini de orada seslendirmiş oldum.
Doğru.
Hem de oradan yeni halk ezgileri öğrenmiş oldum.
Ve böylece
Bir araştırma sürecine girdim.
evet.
E, bu sefer Farsçadan, Kürtçe'ye, Sırpçadan, Bulgarca, bütün dillerde böyle e, duygularımı ifade edebildiğim ve ezberleyip e, doğru şekilde söyleyebildiğim bütün şarkıları, evet, repertuar oluşturmaya çalışıyorum elimden geldiğince.
Bir repertuarınız oldu. Çok güzel. Başarılar diliyoruz size. Bu arada Makedonya'dan da yeni geldiniz.
Teşekkür ederim. Evet, iki hafta oldu.
Ee, başlamış olmanız güzel oldu.
Makedon şarkısıyla başladım o yüzden de. <laughs> Evet.
Seda Hanım, kısaca sizin de müzik kariyerinizi dinlemiş olsak.
Hı hı. Eee, Ben küçüklüğümden beri ilgileniyordum müzikle. Eee, on beş yaşında eee, gitar üstadı Mustafa Dönmez'den ders almaya başladım. Fakat eğitim hayatım başka bir yönde ilerledi ilk etapta. Eee, lisede yabancı dil okuduğum için İngiliz Dili ve Edebiyatı bölümünden mezun oldum İstanbul Üniversitesi'nden.
Evet.
Ee, sonra kısa bir I T e, maceram oldu. Sonra ailemi full time, yani tam zamanlı müzikle ilgilenmek istediğimi söyledim. Ve bunun için İngiltere'ye gittim. Orada bir yıl kadar gitar çalıştım, gruplar kurdum, bir sürü proje var orada devam eden. Ee, şu anda da zaten Londra'da yaşıyorum.
Evet, arada bir geliyorsunuz. Evet, arkadaşımızla da, Çiğdem Hanım'la da güzel bir dostluğunuz başladı.
Evet.
O buraya da taşındı. Çok teşekkür ediyorum size de.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Sevgili Ertuğrul Hocam, şimdi hanımefendiler hepimizi ilgilendiriyor, bütün insanları. Bu deri hastalıkları deyince bunun tabii en ılımlısından, hafifinden en ağır vakasına kadar bir yelpazesi olmalı. Bize çok geniş bir yelpaze değil mi?
Çok çok geniş bir yelpaze.
Bu yelpazeyi böyle bir tanımlar mısınız?
Tabii şöyle tanımlayayım. Bir kere en az tanınan branşlardan bir tanesi deri hastalıkları. Genelde insanlar neye baktığımızı, neyle ilgilendiğimizi çok bilmiyorlar. Belli bildikleri birkaç şeye e, sınırlanıyorlar. Bir kere muayenehanemde bir bayan hasta gelip ya içeride bir sürü insan var ama hiçbirinin sivilcesi yok. Onlar niye gelmişler demişti. <laughs> Çünkü kızcağızın aklındaki tek deri hastalığı sivilceydi, ergenlik sivilcesiydi. E, uygun tabirle, e, oto tamircisi tabiriyle kaporta bizim. Bir buçuk metrekare alanı olan bir organ deri.
Evet.
Bunun içine ağız boşluğu da dahil, genital organlar, cinsel organlar, anüs çevresi vesaire. Tüm şey, tırnaklar, saçlar hepsi bizim branşın parçaları. Burada en çok karışan ağız ve genital bölgedir. Ağızda önce bir diş hekimi, bir kulak boğazcı, en son e, deri hastalıklarına gelir. Şeyde de genitalde de ürolog, şey, e, kadın doğumcu, ondan sonra bize ama bizim alan aslında bütün ölçü, büyük ölçüde bizim alanımızdır.
Ama sizin alanınıza da giriyor. Bir alanınıza giriyor.
Büyük ölçüde bizim alanımızdır.
Ağız da olsa, genital organlar da olsa.
Ağızda olsa işte birkaç işte diş eti vesaire, diş hekiminin, gırtlak şeyin, kulak boğazcının, ama geri kalan kısım bizim.
Evet.
Ee, bir sürü şeyimiz var. Bir kere enfeksiyon hastalıkları bütün branşlarda olduğu gibi bakteriler, virüsler, mantarlar. Onun dışında e, sebebi bilinmeyen, hiç tanınmayan çok ciddi yani ölümcül hastalıklarımız var. Kanserlerden biraz önce kısmen konuştuk.
Kısmen konuştuk.
Deri kanserlerimiz var. Ee, çok çok daha e, değişik, işte fiziksel faktörlere bağlı olanlar, psikolojik faktörlere bağlı olan hastalıklarımız var. Oldukça geniş boyutta. Ee, şey oldukça karşımıza geldikçe
Ee, dolayısıyla bunları da örnek olay olarak e, değerlendireceğiz. E, ben hemen ikinci parçayı hiç şeysiz başlatalım diyorum.
Tamam.
Buyurun sizden dinleyelim.
Ee, Kürtçe bir ezgi söyleyeceğiz. Civan Hacı'dan. Başlayalım.
Bejnate naye, bejnate naye, bejnate naye, bejnate naye, Vay Beravine esket metaye, esket metaye, vecberavine esket metaye, esket metaye, bejnate naye, bejnate naye, bejnate naye. Liber şibake es kurdinalim, liber şibake es kurdinalim, derde tez kuştim, skırme belaye, skırme belaye, derde tez kuştim, skırme belaye, skırme belaye, bejnate naye, bejnate naye, bejnate naye. Veki comerdan mara meydane, veki comerdan mara meydane, destimin bikra derxe zindane, derxe zindane, destimin bikra derxe zindane, derxe zindane, bejnate naye, bejnate naye, bejnate naye.
Çiğdem ve Seda hanımefendilere çok teşekkür ediyoruz. Sevgili izleyiciler, televizyon programı sürüyor olacak. Bizden ayrılmayın, kısa bir aramız var.